Açılıyor kıskaçlar. Onu bırak da şuna
Görüyorsunuz.
Away.
bak.
Ben buradan bakıyorum.
It will retract even further upon
Ve ileride motorların çalışmasıyla birlikte
Bak açıldı kıskaçları.
descent.
daha da fazla geriye çekilecek.
As I mentioned before, R P one quickly loaded R P
Daha önce de söylediğimiz gibi R P bir yüklemesi
Amerika'dan fırlatılıyor.
liquid oxygen onto the first and second stage.
yapıldı. Ee, burada sıvı oksijenin birinci ve ikinci aşama için yüklenildiğini görüyoruz.
Some happy cheers as the crowd is growing outside of platform,
Ve mutlu bir topluluk var
Galatasaraylılar falan var.
as you see there on your screen.
Fenerbahçeliler.
It's always awesome to have, uh, an astronaut
doğal olarak. Bu böyle bir ortam
Son
orientation, especially one during the
e,
üç dakika.
day.
sahip olmak, özellikle de gün içerisinde astronot bildiri olmak herkes için çok heyecan verici.
With that confirmation, we know that stage one is completed.
Ve doğrulamayla birlikte birinci aşamanın tamamen gerçekleştiğini görüyoruz.
Team is thrilled to hear that news behind me.
Takım tabii ki bu, bu habere çok sevindi arkamda.
Telefona mı çekiyor?
Hmm.
At liftoff, stage one.
Ama baksın telefona çekeceğim diye.